Arapça bilmeyen ve bunun üzüntüsünü çeken birisi olarak Allah'ın dinini anlayabilmek için bir bilene mecbur kalmak zorunluluğu hissi kadar üzücü bir şey yok kanaatimce. Özellikle İbrahim Suresi dördüncü ayetine getirilen meal çatışması tamamen bir insanın inanç ve iman temellerini sarsabilmekte ve iki farklı Müslüman tipi oluşturabilmektedir. Ancak hamdolsun ki her şeyi çekip çeviren Rabbim bunun bir imtihan vesilesi olduğunun farkındalığını hissettirmekte. Bu konuda neler tavsiye edebilirsiniz?
Evet, şimdi bu İbrahim Suresinin dördüncü ayetinin meali, bakın elimdeki şeyden okuyayım yine. Diyanet'in bu mealinden okuyayım. on dördüncü sure dördüncü ayet. iki yüz elli dördüncü sayfa mı? Şimdi meal burada şöyle diyor ki, Allah'ın emirlerini onlara iyice açıklasın diye her peygamberi yalnız kendi kavminin diliyle gönderdik. Artık Allah dilediğini saptırır, dilediğini de doğru yola iletir. Çünkü o güç ve hikmet sahibidir. Şimdi Allah bakın her topluma bir peygamberi kendi kavminin diliyle gönderiyor, her şeyi açıklasın. E peki Allah madem dilediğini saptırıyor, dilediğini de yola getiriyorsa peygamberi niye gönderiyor ki? O peygamber o kavmin dilini bilse ne olur, bilmese ne olur? Tamam, hadi güçlüdür kısmını anladık da hakim ne oluyor? Yani bu doğru karar verme nasıl burada uygun düşüyor? Şimdi bu ne yapıyor insanları? Müslümanları tam bir böyle zihin karışıklığına çık için, işin içinden çıkabilirsen. Burada affedilmesi imkansız büyük bir hata yapılmıştır. Affedilmez bir hata yapılmıştır. Bu, bu hatanın başlangıcı üçüncü asra kadar ben tespit ettim. Hicri üçüncü asra kadar. Ondan aşağısında olduğunu göremedim. Yani belki vardır. Çünkü Ragıp el-İsfahani bu kelimenin doğru anlamını veriyor. Ama o yanlış anlamada işaret ediyor. Burada şa'e kelimesi var. Şa'e kelimesinin mastarı şeydir. Şey tıpkı bizim Türkçedeki anlamdadır. Yani bir varlıktır. Varlık demek. Eşya diyoruz ya, çoğulu. Mastar anlamı da var etmektir Arapçada. Var etmek. Şa'e yeşâ'u şey'en. Yani bir şeyi var etti, var eder, var etmek. Manası odur. Allahü Teala bir şeyi var etmek istediği zaman emir verir. İzâ arâde şey'en en yegûle lehu kun. İnsanlar bir şeyi var etmek istediği zaman gerekli kuralına uygun çalışma yapmak zorundadırlar. Dolayısıyla şa'e fiilinin faili insansa kuralına uygun çalışma yapmadır. Allah'sa emretme anlamındadır.
Şimdi mesela eski sözlüklere gidin bakın. Ta şeye kadar inin. El-Ayn yüz elli yılında yazılmış bir sözlük. Ya da Lisan Arap. Şa'e yeşâ'u meşiyeten der. Ondan sonra şeyen dedir ama önce insanın zihnini bir bulandırır. Meşiyet ne demektir? Meşiyet. Meşiyet de mastardır. Ama meşiyet Arapçadaki kıyasi mastar, yani halkın kullandığı, yaygın kullandığı bir mastar değil. İlim adamlarının oluşturduğu bir mastardır. Ve bu meşiyet kelimesi Kur'an'da yok. Hiçbir hadiste yok. Arap şiirinde de yok. Araplar böyle bir kelimeyi bilmezler ama kalıba uygun. Şimdi Arapların bilmediği bir kelimeyi bu şae fiilinin mastarı yaparak buna irade manası vermişlerdir. Yani istemek manası vermiş. Bakın, çalışıp yapmaya isteme anlamı vermişlerdir. İsteme anlamı verdiğiniz zaman tüm sistem değişmiş. Ve Müslümanların tamamı kaderci olmuştur. Adeta bu bir sigorta patlaması gibi bir şey. Şimdi biz bu kelimeyi bulana kadar kaç sene uğraştık, kaç sene. Ya bakıyoruz yanlış. Tamam, yanlış olmasına yanlış da e ben sadece ben yanlış dediğim zaman kimse kabul etmez ki, bunun bir tarihi kökenini bulmamız lazım. Yıllarca uğraştık. Mesela şey diyor, şa'e fi şa'e el meşiyetu el iradetu şa'e yeşâ'u meşiyeten şeyen diye devam ediyor. Meşiyet irade. Tabi insanların zihinleri karıştırılmış. Meşiyet irade manası, istemek manasındadır. O zaman ayetler öyle bir yanlış anlamlara çekiliyor ki bunu siz Doğru Bildiğimiz Yanlışlar kitabında detaylı olarak bulabilirsiniz. Bunu çünkü anlatmak çok uzun sürer. Ama o ayetin doğru manasını verirsek burada mana nasıl olur? Biz her peygamberi kendi kavminin diliyle gönderdik ki onlara her şeyi açık açık anlatsın. Bundan sonra Allah, bundan sonra Allah hidayet için çalışanı hidayete erdirir, dalalet, sapıklıkta kalmaya direnenleri sapıklıkta bırakır. Problem var mı? O güçlüdür, doğru karar verir. Bakın ne kadar değişti görüyor musun? Yok, Muhammed Esed'inki de doğru değil. O diyor dileyene diliyor. O da yine istemek manası veriyor. İste, o, o da yanlış. Dileyen kelimesi değil, çalışan. Dileme dediğiniz zaman olmaz. Her insan zaman zaman Müslüman olmayı ister. Rubama yeveddullezine lev kanu muslimin. O zaman o hep isteyenler.
Keferu.
He?
Keferu.
Rubama yeveddüllezine keferu lev kânû muslimin. Kafirler zaman zaman keşke Müslüman olsak diye isterler. Muhammed Esed'in verdiği mana doğru olsa Allah'ın o istekte her bütün kafirleri Müslüman yapması lazım. O da yanlış.
Hocam burada da bir sürü şey var. Hem dilediğini diyor, parantez içinde de amellerinin gereği olarak. Bu ikisi de çelişiyor kendi arasında aynı zamanda.
Tabii.
Açıklaması da çelişiyor. Dilediğini dediği zaman.
Hayır, onların altına bir sürü açıklama yaparlar da bu defa adama söyleyeceksin. Kardeşim, Allah'ın yanlışını sen mi düzeltiyorsun? Haşa. Evet.
Estağfurullah, bir ayet var. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ Allah. Onu nasıl yorumlarsın?
Evet, o da bizim doğru bildiğimiz yanlışlarda anlatılmış ama şimdi Mahmut Özdemir, Profesör Mahmut Özdemir Hoca ve Kur'an-ı Kerim üzerinde de çok çalışan bir hocamızdır. Şimdi ve mâ teşâune illâ en yeşâ Allah mesela, o da bir başka garipliktir. Bakın şurada o şeyi açalım. Tekvir suresinin sonlarıdır. beş yüz seksen altıncı sayfa. Önce mealden okuyayım. Mealden okuyayım ki iyice anlaşılsın. Andolsun ki onu Cebrail apaçık ufukta görmüştür. Şimdi onu, Cebrail'i Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem apaçık ufukta görmüştür. O gaybın bilgilerini esirgemez. O lanetlenmiş şeytanın sözü de değildir. Yani Kur'an lanetlenmiş şeytanın sözü de değildir. Hal böyleyken nereye gidiyorsunuz? O herkes için sizden doğru yolda gitmek isteyenler için bir öğüttür. Alemlerin Rabbi Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Şimdi doğru yolda gitmek isteyenler için öğüttür. Alemlerin Rabbi Allah dilemedikçe biz dileyemeyiz. Allah istemeden bende istek bile oluşmuyorsa o zaman nereye gidiyorsunuz anlamı ne? Ya Rabbi bana niye bunu soruyorsun ki? Sen istemeden ben hiç isteyemem bile. Bana bu soruyu niye soruyorsun? Öyle değil mi? Önce diyor ki sizden doğru yol, doğru yola gitmek isteyenler için bir öğüttür. E doğru yola gitmek isteyin de sen şey yapacaksın. Allah istemedikçe sen isteyemez. Yani istek bile bende oluşmuyorsa o zaman bana bu emirleri niye veriyorsun ya Rabbi denmez mi? Evet. Şimdi aynı kelimeyi buraya uygulayalım. O şa'e fiilinin anlamını. Limen şa'e minkum en yestakim. Sizden doğru olma gayret, gayreti gösterenler için, doğru olmaya gayret gösterenler için doğruyu gösterir Kur'an. Sen o gayret içerisine girmezsen bir şey olmaz. Çünkü o bir çabayı gerektirir, o bir fedakarlığı gerektirir.
Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ Allah. Ama sizin yaptığınız her şey mutlaka Allah'ın yaratmasıyladır. Yani Allah'ın yaratması olmadan siz bir şey yapamazsınız. Ma teşâune, siz yani ne kadar gayret gösterirseniz gösterin, illa en yeşâ ancak Allah onu yaratırsa olur. Yani siz kendinizi bu fiillerin yaratıcısı olarak da düşünmeyin. Allah'a olan bağlılığınızı da unutmayın. Şimdi mesela ben size konuşuyorum burada. Benim konuşma isteğim yeterli olmaz. Nice konuşmak isteyen insanlar var ki Allah o dillerini çalıştırmıyor, dudaklarını açtırmıyor ve o istekleri sese dönüşmüyor. Yani ben bir şey yapmak için, yapmam için Allah'ın onun bütün sebeplerini yaratması lazım. Dolayısıyla ve mâ teşâûne, yani ve mâ tef'alûne şey'en illa en yeşâ Allah illa en halakahullah. Çünkü Allah, şâe fiil Allah'la ilgili olduğu zaman kün demesi lazım. İnsanla ilgili olduğu zaman se'aleha se'ayaha olması lazım. Onun için gereken çalışmayı yapması. Dolayısıyla siz herhangi bir şeyi Allah yaratmadan yapamazsınız. Yani evet, her şeyi Allah'a borçlu olduğunuzda bilin demiş oluyor burada. Şimdi mana anlaşıldı mı?